Fotoğraf çekiliyormuş gibi yapsanıza şöyle bir. F5 kamerası fotoğraf çekiliyormuş gibi yapın. Fotoğraf çekiliyormuş gibi. Çekilin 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 çekilin. Beyler tamam, kapatıyorum. Bekleyin bekleyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Çok iyi oldu. Harika. Çıkamayacaklar buradan. Beyler kapattık obsidiyeni. Komple ağzını kapattık base'in. Hazır mıyız? Golemler. 3, 2, 1 şimdi.
Ne biçim vuruyorlar?
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Bed Wars'ta efsane bir trollümüz var. Yanımda Meco Mıstık ve Ahmet var. Hadi bakalım başlıyoruz. Oyunumuz başladı ve hızlı bir şekilde şimdi yardırıyoruz. Merkeze gidiyoruz. Burayı komple obsidianle kapatacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 lazım. 5, 10, 15, 20, 25 tane falan obsidian bize yetecektir diye düşünüyorum. Haritanın adı da 2075'ten burada rahat yapılıyor ha demek ki. Diğer base'leri çünkü base'in ağzını kapatmak için bayağı bir malzeme gerekiyor. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olursa çok mutlu oluruz, çok seviniriz. Ve hemen ben de burada merkeze gidiyorum. 114 puanım var onun. Tamamdır, ona da yapabiliriz bu arada. NN012'yi hafızamıza yazdık. Başka kim vardı? AKC Fatih vardı. Ondan sonra başka? Bu kadar, bu kadar. Bunlar var. Bir de Tere vardı, Tere. Tere de vardı, evet. AKC Fatih, NN012 bir de okey, o onlar işte. Kırmızıya gideceğiz bu arada. Tere çok iyi lan bu arada. Harbiden 0 puan hak ediyor ha harbiden. Bir bakayım hele vuruşuna. Oğlum harbiden 0 puan lan çocuk. Çocuk gerçekten 0 puan lan. Tamamdır, Tere bizim baş şeylerimizden, trolleyeceğimiz insanlardan bir tanesi olacak. Deneyeceğimiz en azından. Sarıyı eleyelim, kırmızıyı eleyelim ama Tere hariç. Kırmızıyı eliyoruz ama Tere hariç. Bak Tere size vursun. Ben de Emerald topluyorum şimdi. Ondan sonra arkadaşlar hızlı hızlı yardıracağız. Bu 20-25 tane Emerald'ı toplayayım. Ondan sonra bakalım. Bu arada bir koruma keskinlik yapalım. Şöyle 2'ye kadar 3'e kadar bir yapalım hemen. Ben zaten burada topluyorum. Bayağı keyifli olacak. Bayağı güzel olacak şimdi. Evet. Şimdi kırmızılara gideceğiz. Önce bir kazma balta alalım. Ondan sonra hep beraber bir gidelim. Hep beraber değil mi? İki kişi gitsek yeterli bence. Selamun aleyküm dayı. B adamlar bende, bet sende, dal. Adamlar bende, bet sende, dal. Dal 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 dal. Bunlar da noob lan. Bunların hepsi noob oğlum. Bunların hepsi noob ha. Bunların hepsi noob. Hepsi noob la bunların. Hepsi noob oğlum bunların. Gel gel. Yanıma gel yanıma. Hop hop hop. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Evet bunlar böyle. Onu kesmiyor. Kimi kesmiyorduk biz? Tereyi kesmiyorduk. Tereyi kesmiyorduk. Tereyi kesmiyorduk. Doğru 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 doğru. Tereyi bırakıyoruz. Tereyi ellemiyoruz. Tere bizi kessin. Tereye helali hoş olsun. Bizi kessin terecim ya. Canım kardeşim benim. Şu diğer taraftaki diamond'ı da alalım. Orayı da alalım. Eşdeğer sattı bizi diyor. <laughs> Oğlum Tere benim öz kardeşim, çok güzel. Sonra gidelim yeşile. Kim yeşilde kim vardı lan? NN012 vardı. Bir de AKC Fatih vardı değil mi? Tamamdır. NN012 AKC Fatih. Diğerlerine de bakarız artık. Çok kıvamlarsa onları da değerlendiririz. Evet şimdi öncelikle sarıyı eleyeceğiz. Öncelikle sarıyı bir gideyim bir eleyeyim. Ondan sonra geleyim. Bam güm bam güm devam. Bana bir ateş topu falan atacak mısın gibi bir sende bir hissiyat aldım ama. Evet pusulaymış elindeki. Ben de ateş topu sandım da pardon. Pardon pardon pardon. Kanka AFK mısın? AFK'sın çok iyi. Çok iyi AFK'sın, harikasın. Hep böyle kal. Efendim hep böyle kal. Tamamdır. Şimdi bayağı temiz ve güzel ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Hadi bakalım. Base'imiz de size emanet. Ve biz de buradan tereyle falan kanka olmaya ufaktan başlayabiliriz. Hadi yeşile. Tereyle kanka olursak daha kaplama gerek var mı? Yok Mustafa, eline koluna sağlık. Tere çok tatlı diyor. <laughs> Şimdi ben bir test edeceğim. Reisim. Ooo reisim ya. Reisim. Of oh AKC Fatih de mükemmel. Bak Yusuf oraya gideceksen NN012'yi kesmeyeceksin. Ve AKC'yi kesmeyeceksin. Tamam. Oh bedimiz de cillop gibi olmuş vallahi. Harika kapatılmış. Çok güzel. Hemen koruma 2'leri yapalım. Koruma 3'leri yapalım. Takım olduk terele diyor. Yemin et. Tamamdır, çok iyi o zaman. Yeter lan, daha nereye kapattın? Oha iyi kapattın harbiden. <laughs> Harikasın ya. Aa, gerçi hangi base'i kapatsak bilmedim ki. Bizimkini mi kapatsak acaba? O yok bizimkini değil. Onların kendi base'ini kendilerini kapatalım. İsteklerimiz şu anda gerçekleşiyor. Okey atıyor. Tamam yeşili eleyelim. Ondan sonra bakarız artık ne yapacağımıza. Komple base'in ağzını obsidianle kapatacağız. Ve çıkamayacaklar. Sonra da golemlerle birlikte. Golem biriktiriyorsunuz değil mi Mustafa'cığım? Bizim fırını falan böyle güçlendirip bir en az 8-9 tane golem alacak kadar paramız olsun. Selamünaleyküm Fatih kardeş. Merhaba Fatih kardeş. Merhaba, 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 merhaba. Şunları bir yiyelim biz ya o zaman. Yes. Siz de bir alalım ya şöyle Fatih Bey. Zaten bizim trolleyeceğimiz bir tane adam var. Şuradan trolleyeceğimiz adam var zaten, onu da aldık. Onu da aldık. Yani takım mı? O da mı takım oldu? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Sen ona malzeme ver. Dur hatta ben de vereyim birazcık malzeme. ATM falan da atayım ona. Gönlünü hoş tutalım. Al kankam al. Al kankam al. Al buyur al. Al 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 al. İşte bu kadar ya abi, harika. Golem biriktirin arkadaşlar. Benim iki tane golemlik money birikti birazcık. Evet, hangi base'e kapatsak acaba?
Hangi base'e kapatsak acaba? Biz ilk Tere ile takım olduk. Tere'nin takımın oraya gideriz. Yeşili de oraya çekeriz. Sonra deriz ki hadi gelin kanka olalım. Yey yey falan diye böyle birazcık saçmalarız. Demir atayım mı? Sen de biriksin. Golemleri alırsın. Yumurtalarını bana atarsın golemlerin. Abi harika. Vallahi billahi şu an takım olaraktan ikisini de kapatak mı? Öyle yapacağız zaten. Sonra golemleri bir koyacağız oraya. Golemler diyecek ki abi dalıyorum bak müsaadenle, yüksek müsaadenle dalıyorum bak abi. <laughs> Abi bak yüksek müsaadenle dalıyorum ama bak ben dalacağım. Oğlum 10 kilim var lan benim, oha. Ne ara 10 kill aldım lan ben. Halbuki troll yapmak için gelmiştim de. Evet 8 tane buradan aldık. Tamamdır 24 oldu. Bir tık daha alabiliriz. Mustafa'cığım 2 tane de ben golem aldım şuradan. Tamamdır 2 tane golem ben buraya biriktirdim. Böyle yapalım böyle yapalım. Tamamdır böyle güzel. Mustafa da bir iki tane de bende var diyor. Alayım golemleri. Ufaktan getirin kendi en sandığınıza koyun, sonra alırım ben sizden. Ya da ikişer üçer kendimiz de koyabiliriz. Hadi arkadaşlar golem koyuyoruz falan dediğim anda. Şimdi arkadaşlar 40 saniye sonra ben bizim base'e döneceğim. Ve ufaktan Tere'nin yanına geçeceğim. Tamam mı? Ondan sonra Tere'nin yanına geçerken ben yanımda obsidiyenleri de götüreceğim. Ve Tere'yi base'in içine çekeceksiniz. Yeşili de base'in içine çekeceksiniz. Ondan sonra ben hızlıdan hızlıya şeyi kapatacağım. Base'in ağzını kapatacağım. Buraya kadar okeyiz. Ondan sonra golemleri koyacağız. Bam güm bam güm bam güm şenlik. Şöyle yapayım. Takım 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 takım. Evet ben de Tere de bana güvendi. Okey. Bayağı sağlam oldu. Rakipleri base'in ağzına komple kapatıyoruz. Ve ondan sonra başlıyoruz. Let's go. Birazcık rakiplere ayıp olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. O da bizim makaramız artık. Mustafa'cığım. Sende kalabilir. Bende 2 tane var. Toplu halde koyabiliriz. Ortaklaşa koyabiliriz yani onu oraya. Evet. Tamam 28 tane obsidyenim var. Yusuf ufaktan getirsen istiyorsan şeyi. NN012K'yı. Biz Tere'nin yanına geçiyoruz. Tere selam. Selam gel hadi senin base'e geçelim gel. Hadi senin base'e geçelim gel Tere. Bizi gidip kırmasın lan. Tere gel. Gel Tere gel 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 gel. Oha lan bunun base'i de sağlammış ha. Tere gel abicim. Şey de gelsin, NN012 de gelsin. Yehey yehey yehey. Tamam Tere de gelsin. İçeri doğru geçirin. Buraya blok koyulabiliyor mu? Buraya blok koyulabiliyor. Tamam buradan itibaren kapatacağım. İçeri geçirin adamları. Hadi gelin şöyle altın falan atın. Bir şeyler atın. Dur ben şuraya birazcık altın bırakayım. Yemin ediyorum adamlar şüphelenmeye mi başladı acaba, anlamadım ki. Tamamdır kalsınlar içeride. İçeride kalsınlar içeride. Fotoğraf çekiliyormuş gibi yapsanıza şöyle bir. F5 kamerası fotoğraf çekiliyormuş gibi yapın. Fotoğraf çekiliyormuş gibi. Heh. Çekilin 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 çekilin. Şöyle bir.
Beyler tamam, kapatıyorum. Bekleyin bekleyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Tamamdır, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Harika. Çıkamayacaklar buradan. Beyler kapattık obsidiyeni. Komple ağzını kapattık base'in. Hazır mıyız? Golemler. 3, 2, 1 şimdi. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Bunun için bekliyorduk işte abi. Efsane. Bütün emek bunlar içinde. Harikaydı be. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efsane bir troll oldu. Gerçekten çok böyle koordinasyonlu çalıştık ve gayet güzel yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eyvallah. Görüşürüz.